بس بيهم خلي
Harran bizim için önemli. Burada AK Parti
İnşallah. İnşallah.
Seçim havası var. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Buradan başlayalım isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle insanlara kendini bu şekilde ifade etmesi, daha çok projelerle ortaya çıkması dileklerimle inşallah güzel bir program olur.
Değerli Harranlılar, şimdi biz göreve geldiğimiz günden beri Harran'da güneyden kuzeye kadar, doğudan batıya kadar ayrım gayrım yapmadan, etnik köken, aşiret, kesinlikle aşiret ayrımı yapmadan. Çünkü ben 31 Mart 2019 yılında sizlerin teveccühüyle belediye başkanı seçildiğimde o otobüsün üzerinde zafer konuşmasını yaparken dedim ki benim aşiretim Harran'dır. Benim için sizler varsınız. Harran bugüne kadar hep Cumhur İttifakı'nın meşalesi oldu. Harran'dan başlattık, ateşi buradan yaktık. Ankara'yı ve İstanbul'u bu şekilde alacağız. Şanlıurfa'da Zeynel Abidin Beyazgül'ü seçeceğiz. Bu kadar. Bizim Cumhur İttifakı'na ihanet etme gibi bir şansımız yok. 31 Mart normal bir gün olarak geçecektir bizler için. Suhuletle sandığa gideceksiniz. Hiç kimsenin burnu kanamayacak. Çünkü bizim için sizler nice nice seçimlerden önemlisiniz. Nice seçimlerden önemlisiniz. Seçimler gelir gider. Biz her zaman kardeş, akraba, dost, aynı taziyede oturacağız, aynı düğünde oturacağız. Onun için seçim için hiç kimse arkadaşının kalbini kırmasın. 31 Mart 2024 sizlerin zaferidir. Bu zaferi ben şimdiden sizi kutluyorum. Ama özellikle ve özellikle muhtarlık konularında kesinlikle sakin olmanızı istiyorum. Herkes reyini gitsin sandığa atsın. Sakin sakin orada sandık sayılana kadar herkes okulun bahçesinde bekleyebilir.
Güvenlik tedbirleri zaten her yerde var. Onun için hiçbirinizin şüphesi olmasın. Seçimin sonucu da belli. Hepinize hayırlı olsun diyorum.
Bununla ilgili mutlaka bir çabamız olacak. Sayın Genel Başkanımızın tabii bu söylediği bizim için de Milliyetçi Hareket Partisi açısından da bir talimat gibi. Sanırım meclis açıldıktan sonra AK Parti grubu bununla ilgili siyasi partilerle görüşme